Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün 1, 2, 3 Love oynayacağız. Hakem kim olacak ya? Ben ama.
Ben. Ben olacağım bakayım.
Video alanına sahip olduğum için ben aşağıya inebilirim, tamam mı?
Tamam.
Sonra sırayla. İlk önce ben.
Ben tanıtacağım.
Evet tamam, gel. Bu arkadaşımdır, gel buraya.
Evet, Hataylıyım. Hatay'da doğdum.
Saçları uzundu, kestirdi ya.
Hı.
<laughs>
Bu arada kendisine de kahkül atladı.
Önceden şuraya kadar geliyordu vallahi. Tamam arkadaşlar.
Melisa'ya benzeyebilir ama.
Sakızdan sesim değişti ya. Sakızı tükürüp geliyorum.
Hadi. Kardeşim gelmesi lazım.
O sakızını değiştirmeye gitti. Ne yapıyorsun?
Ben sakızımı atıyorum.
Sepete girmek var mı oyunda?
Yok, kırılır. Zaten kırık ya.
Evet. Hayır öyle değil ya.
Bir keresinde ben de şişkoluğumdan kırdım.
Şöyle şöyle bak. Arkadaşlar da görsün böyle.
Yok ya, bacağın değer vallahi. <laughs>
Bak.
Bak. Bak gör. Bak bak bak.
Evet düştük.
Burayı kim kırdı?
Sen mi?
Burayı ben kırdım.
O arkasında Yağmur.
Bunu kim kırdı?
Yağmur. Aslan. Kim kırdı?
Pınar.
Ne?
Üstüne oturdu gitti kırdı. Hadi oyunumuza başlayalım.
Böyle mi? Ben akıllı.
Tamam arkadaşlar, oda değişmek yok.
Ne?
Oda değişmek yok, annem gözükemez. Tamam.
Anneni göstermiyor musun?
Hadi. 1, 2, 3, love.
2, 3. Ya. Ya.
Gül orası yaz. Ha, var orası.
Bakalım. Arkadaşlar onları göstereyim size.
<laughs> Arkadaşlar abone, like, abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Beni de unutmayın.
Pınar ise burada arkadaşlar. Gözükmek istemiyor. Ben ise şuradaydım.
Bu ne?
İndim işte, gördünüz.
Tarak.
Bozuk tarak.
Aa, senin saçını tarayacağım bununla.
Kendi saçımı tarayacağım.
Tamam, ilk önce çıkanı belirliyorum. İlk önce çıkan Pınar Hanım'dır. Yani Pınar kazandı. Onun için Pınar hakem oluyor. Geç Pınar aşağıya.
Ama başka yer yok ki. Bunda başka bir şey yok.
Tamam, odaya geçeriz, başka oda.
Ama annenin odasında değil, değil mi?
Annemin odasına olmazsa bir ne sandım? Arkadaşlar
Ben hakemim.
Annenin olduğu oda yapar.
yıkıldı. Tamam, ben bunu düzelteyim.
Ben hemen yerimi aldım.
Ya. Arkadaşlar bütün kilotlar bana sığmıyor, kilotsuz.
Ya Pınar söyleme ayıp şey.
Ben kilotsuzum.
Ondan sonra bir kilo ayıp bir şey.
Gül. Gül bu arada sen de bizim kanalımıza abone olup like atmayı unutma.
Ben abone oldum zaten.
O zaman like at. Bildirimleri vur. <laughs> O mu like?
Ayrıca sizde TikTok var mı? Bende var ve ben TikTok açtım Blackpink fanı diye.
Yo, peri yapıyordun.
Aa, ama değiştirdim.
Ha, peri değiştirmiş.
Blackpink fanı diye ona yazarsınız TikTok'unuz varsa. Takip edin. Yorum yapın. Bağlantıyı kopyalayın. Bir de beğenin.
<laughs> Yani kay. Pınar bir dur ya, başımızı döndürdün.
Ya ne zaman 1 2 3 love diyecek buna.
Tamam.
Ben yerimi aldım bile.
Pınar. Gül aşağıya in.
Ay.
Orası, oraya çıkamazsın.
Aa.
Olmaz, annem kızıyor.
Evet.
Hadi.
Hayır orası doğum.
Burası yani kullanılan yer, kullanılsın. Hadi. Hadi Pınar. Ben oraya.
1, 2, 3 lan.
Lav yükseliyor. Ya ben niye gözükmüyorum? Pınar beni göster.
Tamam.
Ay ben yüksekleri.
Şu an Gül Hanım burada. Şu an Yağmur Hanım da burada korkuyor.
Bir çıka.
Çünkü korkak bebek.
Sus ya. Bir tuvalete gidemiyorsun, Allah Allah.
Sırf izlediği korkunç şeyler. <laughs>
Ben izlemiyorum.
İzlemiyor, izlemiyor.
Karşısına çık.
RCP'den korkuyor ondan.
Ne?
Gelir diye. <laughs>
RCP ne?
RCP böyle götü çıkıyor da. Ama onun dört gözü var.
Götüsünden bok çıkıyor.
Bizi görebiliyor. Eğer ses çıkarıp da o bizim önümüzde kalıyor. Eğer önümüz... Pınar sen de mi kulaklığı olursun? Eğer onunla gözümüzü kırparsak bize yapıyor.
Boynumuzu çeviriyor.
Evet.
O gerçekte mi?
Evet. Ama Türkiye'de yok maalesef.
Ya söylemeyin ya, şunu söylemeyin.
Nerede? Kulağını tıka diyoruz sana. Boşuna mı diyoruz? Ayrıca korkan arkadaşlarımız da vardı, söylemeyelim.
Bence de. Özür dilerim. Ay. Pınar ne zaman süre bitti?
Söylemeyin.
Pınar. Hadi.
3, 2, 1.
İlk giren kim? Ne?
Ya ilk çıkan kim?
İlk çıkan.
O mu? Ne olur?
Gül ilk önce çıktı, sonra ben çıktım. Lav yükseliyor dönüyordu.
Yağmur, Yağmur şuradan gelecek ya şöyle. Böyle attı değil mi?
Evet. Onun için Gül kazandı, Gül hakem.
İstersen ben çıkmayabilir miyim?
Hı?
İstersen ben bir yere çıkmayabilir miyim? Tamam. Çıkmayacağım. Böyle duracağım.
Hadi.
1, 2, 3 lap.
Dur.
Ya dur dur dur. Ne döküyorsun Pınar? Dur arkadaşlar. Arkadaşlara mı gösterdim?
Ama daha bir sürü var, göstereyim.
Ya gösterme Pınar.
Pınar olmaz. Sonra bazıları hırsız olduğu için çalıyor.
1, 2, 3 lap.
Lay. Amegin lay.
Peach, peach, peach.
Şeftali, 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 şeftali. Sanmasınlar küfür ediyoruz. Onun bir YouTube'usu var.
Peaches, peach, peach.
Süper Mario'da değil mi?
Evet, peach, peach and the
Lay.
and ben söyleyeceğim ben.
Amegin.
Peaches, peach, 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 peaches, peaches, peach, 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 peach.
Ben tamam. Tamam Allah Allah.
Böyle bir şey diyorlar.
It's money.
I'm making I.
Oh, peaches, peaches, peaches. Tamam ya, süre bitti.
Peaches, peaches. Süre bitmedi. Ben hala tutuyorum.
Ama video uzun olmaması lazım.
Oh my. Tamam. İlk giren
Bari bizi gösterseydin.
Yağmur. Ya tamam bir daha.
Tamam ya.
İlk giden Yağmur.
<laughs> O zaman
Hakem. Hakem. Pınar ya orada 7-24 duracağını. Geç şuraya.
başlayacak. Lan sonra gelin. Arkadaşlar bunlar çıldırdı.
Tamam tamam sen çok tatlısın. Ya.
<laughs> Çok pişman edici bir şeydi.
Ya.
Oy. Ah! Bacağıma bastı. O yaptı.
Yağmur beni koru.
Koruyamam canım. Tamam, sonraki videomuzda parti.
Beni korumak için abone olun.
Abone. Like atın bir de.
1 milyon abone, 1 milyon like.
Bakın böyle videoyu hemen geçmek yok ha. Vallahi sizi yaparım ha. Tamam ya, kedilicik
Hadi.
kedi nasıl yorumlar kapalı olmasın ya.
Hadi ya.
Lan tamam, sonraki videomuzda kedilicik video yaparım. Tamam. Tamam, bu kadar yeter.
Arkadaşlar.
Ay tamam. Kulağa gitti yine. <laughs> Ya hayır.
Ne?
Yapma şunu, gıcık oluyorum.
Yesin.
Yok.
Yesin.